Ay, ay, bütün gün uyumuşum be. Ya yeminle lanet olsun be. Bir Allah'ın kulu da uyandırmıyor ha. Yıldız! Yıldız!
Üf, yanındayım Sabri, ne var?
Yıldız, niye uyandırmıyorsun ya? Ha? Dana gibi uyumuşum bütün gün.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sen dün o yaptıklarımızın hiçbirini fark etmedin mi?
Ya hiç alakam yok vallahi. Ne yaptınız ki?
Su döktük, tokatladık, bağırdık, çağırdık. Minnak üzerine işedi. Cüzdanından para bile aldık.
Aa, oha, gram haberim yok ha. Kaç para aldınız peki?
Sonra geri koyduk, merak etme.
Ben yine de bir bakayım karıcığım. Yerde bulsam bile sayacaksın paranı. Ah, ah param kayıp. Kesin Zeki aldı ha. Ulan ben sorarım ona.
Ya dün Zeki evde değildi ki. Arkadaşında kalmış. Bu sabah geldi eve.
Sabah almıştır o zaman. Dur dur dur, öğreniriz şimdi.
Lan! Aa, baba niye kırdın ya kapımı?
Allah Allah, eskidi herhalde, anlamadım ki. Neyse boş ver onu sen. Söyle bakalım oğlum, senin kaç paran var?
Ya baba.
Söyle lan, sıçrıtma çarkına.
20 liram var baba, ne yapacaksın?
Ver onu bana. O benim 20 liram.
Ne alaka be? Benim param valla.
Sus lan, çarpılırsın. Cüzdanımdan 20 lira çalınmış. Sen almadın mı?
Yo, ben almadım.
Yok yok, sen aldın sen. Nerede lan para ha? Nerede, ver hadi.
Şaka yaptım baba ben sana zaten. Benim param yok.
Hadi ya. Hay Allah ya. Lan ne oluyor burada? Ne yaptın lan bana? Zeki, benim donum mu lan o? Ha?
Ne oldu ya? Bu sefer ben hiçbir şey yapmadım vallahi baba.
Oğlum kızıl kızıl görüyorum. Kızıl ötesi oldum, Allah canımı atsın. Lan ver işte ha. Ha ver. Bak sağ cebindeymiş 20 lira.
Oha baba, nasıl gördün onu ya?
Kızıl ötesi dedim ya.
Baba?
Efendim yavrucuğum.
Baba uçuyorsun, farkında mısın?
Aa, uçan adam Sabri oldum lan.
Anne! Anneanne! Afet! Çabuk gelin buraya, çabuk gelin. Babam uçuyor, çabuk olun.
Ay ne oluyor sabah köründe? Aa baba uçuyorsun.
Tövbe bismillah yarabbim. Damat, ecinliler mi geldi sana? Götün kalkmış yavrum senin.
Sabri iyi misin? Ne oluyor? Nedir bu havalar? Uçuyor musun?
Aa, babam egzorsist olmuş.
Ne egzozcusu lan? Uçuyorum, şahitlerim var.
Abi kusura bakma da adamın biri Halep'te 40 arşın atladım demiş.
Allah!
Sabri Bey ne yapıyorsunuz?